Bir insanın en ağır yükünün gerçekleştiremediği potansiyeli olduğu söylenir. Günümüzde sık sık sınavlarla ve sınanmalarla karşılaşıyoruz ve potansiyelimizi gerçekleştiremediğimiz için de büyük bir acı duyuyoruz. Çünkü bizden başarılı olmak için sınavlarda yüksek not almamız bekleniyor. İşte biz de potansiyelimizi gerçekleştirmek ve sınavlarda dikkatimizi ve algımızı artırarak iyi sonuçlar elde etmek için bedensel, ruhsal ve fiziksel olarak sağlıklı olmak gerekliliğini bilmemiz gerekiyor. Burada bütünsel sağlık dediğimiz kavram ön plana çıkıyor. Biz ancak bütünsel olarak sağlıklıysak kendi gerçek potansiyelimizi gerçekleştirip başarılı olabiliyoruz. İşte biz sınav check-up programımız ile bütünsel olarak öğrenciyi değerlendiriyor, eksik olan mineralleri, vitaminleri yerine koyuyor, bilişsel fonksiyonları ve hafızayı kuvvetlendirici destek ürünleri veriyor, öğrenme stillerini ve çalışma davranışını geliştirmeyi gerçekleştiren yöntemleri öğrenciye veriyoruz, aktarıyoruz. Böylece öğrencinin kendini gerçekleştirmesine ve sınavlarda daha yüksek notlar almasına, performansını artırmasına yardımcı oluyoruz. Sağlıklı günler dileriz.